Ne yapıyorsun kızım? Bakalım neler çalışıyorsun. Oo. Evet, Beren'a da dün okuldan gelince karnı çok ağrıyordu arkadaşlar. Sonra kusmaya başladı. Ve bugün de sınav vardı Beren Ada'nın. Ve Beren Ada çok hazırlanmıştı değil mi? Kaç günden beri sınava hazırlanıyorduk Beroş'ta. Uykusuz kaldık değil mi anneciğim? Beren Ada ödev...
Annem de hasta oldu.
Vallahi dün de ben de çok hastaydım. Ama bugün toparlanmak zorunda kaldık.
Benim ateşim vardı.
Bakalım hala var mı? Evet, ben Beroş'uma şimdi mis gibi şifa çorbası yaptım.
Bir de çıtır ekmek yapıyor.
Kemik sulu tarhana çorbası yapıyorum. Bol tereyağlı, bol kemik sulu.
Bir ekmek yapıyor.
Evet. Bir de çıtır ekmek yapıyorum kızıma. İçindeki çıtır ekmek istedi benim annem.
Çok çok güzel oluyor.
Ay seni ben yiyeceğim. Evet. Kızım hasta oldu ama bir yandan da gene de dersine, ödevine çalışıyor. Hem hasta hem de sınavına çalışıyor değil mi anneciğim? Evet, demin az önce ilaç içtiği için böyle bir terleme geldi Beroş'a. Onun için çıkarttı, atletini değiştirdik. Böyle duruyor. Diyor mu kendine anneciğim? Hı? Çalışıyorsun. 3. sınıf. Bakın böyle 3. sınıfta.
Aa, bu ne be?
Ne?
Çok değişik.
Şey işte bulmaca.
Ama çok değişik geldi. Hiç yok bunlar.
Bulmaca yapıyordun ya kızım, böyle işaretleme.
Hı hı.
Mesela dayanışma diyor. Bak buradan dayanışma.
Tamam.
Yaptığın şeyler nasıl değişik geldi?
Ama çok şey deli bir şey geldi.
Tasarım mı farklı geldi?
Evet, baksana hiç böyle bir şey görmedim.
Ha, bundan bahsediyorsun.
Evet, baksana.
Bu şey işte dedektif yapmışlar. Burada bir kalan harflerden şifre oluşturuyoruz. Dedektif yapmışlar. Onun için öyle.
Ama bakın siz abone olacaksınız, tamam mı?
Hiç kimse abone olmuyor kanalımıza.
Olun, tamam mı?
Tamam.
Böyle iyileşirim ben.
Evet. Beren'a da siz abone olursanız Beroş iyileşirmiş.
Evet. Olun, tamam mı?
Beren'a da hem hasta hem ders çalışıyor benim minik prensim. Prensesim.
Kumsal Bade'yle oynuyor.
Evet. Kumsal Sevgi teyzeye gitti.
Bade'yle oynuyor.
Bade'yle oynuyor şu anda.
Kumsal içeri girerken Bade dedi ki ne kadar komik Kumsal dedi.
<laughs> Kumsal çok komik gerçekten. Komik bir kız. Neyse kapatalım arkadaşlar.
Öyle dedi.
Şimdi Beren'a da çorbasını içsin mis gibi. Sonra belki gün içerisinde tekrar video çekeriz size. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve zilimize basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve siz de hasta olmayın.
Görüşürüz.